Merhaba, ben yazar Nevra Bucak. Roman ve öykü yazarıyım. Erkan Ülker Bey'i destekliyorum. Desteklememin nedeni ise donanımlı, iyi eğitimli, hoşgörülü, ılımlı bir insan. Öte yandan kendisi gizlemeye çalışsa da iyi bir şair, sanatsever, sanatçı dostu, sanat ve bilimle ilgili güvenilir, saygın, değerli projelere sahip. Örneğin kulübümüzde İsmet Güntay tiyatro ödüllerini çok güzel bir biçimde sundu, değerlendirdi. Ayrıca konuk sanatçılarımıza da onurlandırdı. Kulübümüzün bu tür gurur veren etkinliklere gereksinimi var. Erkan Bey bunun farkında ve bunu değerlendirmek istiyor. Ayrıca yeni yönetim listesinde kadınlara ağırlık vermesi çok önemlidir. Erkan Ülker ve ekibini yürekten destekliyorum.